Yusuf İnci kim?
Burada çalışanımız.
Ha, tamam.
Evet.
Görüşme şansın var mıydı acaba?
Bir saniye hemen.
Bir tane 13 Pro göndermişsin, arka kamerasında sorun var diye.
Abi.
Açtık baktık, kamera soketin yerinden çıkmış. Taktık, şu anda çalışıyor.
Dedi soketi takıyorum dedi, telefonu topluyorum. Soket geri çıkıyor dedi. Yan sanayi dedi. Orijinalle değişecek. Orijinal değiştiği zaman bilinmeyen parça uyarısı verecek dedi. Dedim nasıl orijinal bu? Ondan ben de sizi bulmuştum. Size gönderdim işte cihazı.
Direnç mi koymuşlar buraya kamera uyarı vermesin diye?
Bir saniye abi hoparlörü Efendim?
Şu ne? Bir saniye resim.
Olabilir.
Arada bir tane direnç var. Uyarı vermesin diye bu direnci buraya koymuş olabilirler.
Camı değişti. Ondan sonra çalışmamaya başladı. Dedi, takıyorum dedi. Tekrar yine aynı oluyor. Ben de size gönderdim.
Arka camı nerede değişti bu cihazın? Nasıl değişti arka camı? Değişmiş gibi durmuyor ama.
İşte cihaz yenilenmiş abi.
Kameran şu anda çalışıyor. Bana sorarsan bir işlem yapmaya gerek yok. Cihazını bu şekilde geri gönderelim. Hangi firmanın cihazı bu? Mi?
Evet abi ya.
Oğlum bunların bütün cihazların böyle lan. Evet. İşlemsizmiş cihaz dedi değil mi? İşlemsiz. Diğer cihazı da aynı yerden almışsın herhalde. Onun da içinde aynı etiketler var. Bu cihazda restart atıyor. Ben bunları ifşa edeceğim herhalde ya. Bunların cihazları çok kötü.
Arkasında durmuyorlar. Cihazı yapacağız diyorlar. Garantiden çıkartıyorlar kendi.
Peki sen bu cihazı alırken sana bir evrak verdiler mi? Bu cihazın şu şu parçaları değişmiş diye.
Verdiler abi. Verdiler.
Ne yazıyor o evrakta, onu söyler misin bana?
Ekran, pil, kasa yazıyor. Kamera yazıyor mu bilmiyorum, hatırlamıyorum. Evde bakmam lazım.
Bir atarsan bir bakayım bakayım. Doğru yazmışlar mı her şeyi?
Tamam. Akşam atarım abi onları ben sana.
Tamam oldu. Görüşürüz.
Sağ olun.
Hadi sağ ol.